Evde olmak inşallah ona daha iyi gelir. Hisseder belki.
İyi olacak kızım. Merak etme. Benim oğlum güçlüdür.
Bora Bey'in öz bakımını yapmam gerekiyor. O yüzden müsaadenizi isteyeceğim.
Babacığım gel biz çıkalım hadi. Kolay gelsin. Teşekkür.
Kızım, yoruldum. Biraz dinleneceğim, odamdayım.
Baba, sen Ömer Bey'le konuşacaktın. Aranızdaki sorunu halledebildiniz mi?
Hallettim. Ortaklık devam edecek. Ama bundan kimsenin haberi olmaması lazım.
Neden?
Ateş, Melih meselesi yüzünden sorun çıkarıyor. O yüzden fabrikada beni vekaleten sen duracaksın. Gözüm kulağım olacaksın.
Tamam baba.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne ettiniz? Hallettiniz mi?
Hallettik abi. Lastik izi, ayak izi ne varsa yok ettik. Göl kenarında kuş bile uçmamış gibi. O şekil tertemiz oldu.
İyi tamam.
Abi yalnız bir şey var. Melih'i bağladığımız yerde bulduk bunu. Ben sordum soruşturdum. Bizden birinin değil. Görmek istersin diye düşündüm.
Okan Melih şerefsizin ipini bununla kesmeye çalıştı herhalde. Neyse siz işinize bakın hadi.
Emredersin abi.
Meten atsana şunu çöpe.
Aa, ben de bunu arıyordum. Sende ne işi var Bekir Bey?
Arıyor muydun?
Evet. Bade Hanım'ın özel koleksiyon bıçaklarından. Bakın, markası da üstünde işte. Yemeklerini bununla yapıyordu Bade Hanım.
Sen ver onu bana.
Diyorsun ki bu çocuk Melih'in göl kenarında elimizde olduğunu sen kapıda konuşurken senden duydu. Öyle mi?
Vallahi abi ben bunu yakaladığımda bana öyle dedi.
Peki. Sonra buradan çıkınca dedesiyle evine gitti. Bizim peşimizden de gelmedi. Peki bu manyak bu bıçağı almak için tekrar evimize mi geldi? Ne ara? Bıçağı niye aldı?
Melih'in bağlı olduğunu nereden biliyordu? Hadi biliyordu diyelim. Belki de o zamana kadar öldürmüştük.
Vallahi abi hiçbir fikrim yok. Ama burnuma kötü kokular gelmeye başladı. Bu işte büyük terslik var abi.
Var. Bekir.
Buyur abi.
Sarp hapisten çıktı mı?
Evet çıktı abi. İşte en son İstanbul'da görülmüş. Sonra bir daha haber alan yok.
İyi. Sarp'ı ara bul. O bana lazım.
Gelir mi bilemedim abi.
Gelecek. Sen bul.
Emredersin abi.